Merhaba arkadaşlar, sizden gelen sorular köşesinde bir elektriksel potansiyel enerji sorusu var. Bakın ne diyor burada. Elektrik yükleri Q bir iki çarpı on üzeri eksi dört, Q iki eksi bir çarpı on üzeri eksi beş ve Q üç artı bir çarpı on üzeri eksi dört kulomb olan noktasal cisimlerin oluşturduğu sistemde Q iki yükünün diyor, bakın dikkat edin. Burası önemli. Q iki yükünün elektriksel potansiyel enerjisi kaç jüldür diyor. Şimdi öncelikle Q iki yükünün elektriksel potansiyel enerjisi derse Q iki kiminle etkileşime giriyorsa onlar alınır. Bu kadar. Peki Q iki kiminle etkileşime giriyor? Q bir ile. Peki Q iki kiminle etkileşime giriyor? Q üç ile. Ha, onları bulacağız ve toplayacakmışız. Bu kadar. Şimdi bulalım bakın. bir ile üç arasında, pardon bir ile iki arasında, yani Q bir ile Q iki arasında oluşan elektriksel potansiyel enerji neydi bakın. Ha, öncelikle şunu yazalım. Elektriksel potansiyel enerji E P ile gösterilir. K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü aradaki uzaklıktı. Bakın potansiyel enerji formülünü hatırlayalım. Getirip yerine yazacağız. Hiç uzatmadan dokuz çarpı on üzeri dokuz K sabitini yazdım. Bakın Q birin yükü iki çarpı on üzeri eksi dört çarpı Q ikinin yükü bakın. Eksi bir çarpı on üzeri eksi beş bölü aradaki uzaklık. Ha bakın aradaki uzaklığı yazarken ben santimetre alamam. Neden? Çünkü burada Newton var, burada metre var, burada kulomb var. O halde burayı ben ne yazacağım? Metre cinsine çevireceğim. Yani bir çarpı on üzeri eksi bir metre diyeceğim. Peki buradan çıkan sonuç nedir bakın. Önce üstleri yapalım bak. Eksi dört, eksi beş. Toplamı eksi dokuz. Bundan gider mi? Gider. Peki dokuz ile ikinin çarpımı nedir? on sekiz. Ama bir de neyimiz var? Eksimiz var. Bak onu unutmayalım. Çünkü potansiyel enerji skaler bir büyüklük olduğu için bu önemlidir. Aşağıda ne kaldı? on üzeri eksi bir. E buraya artı olarak çıkar. Demek ki bunun potansiyel enerjisi yüz seksen jülmüş. O zaman yazalım şuraya, not edelim. bir ile iki arasında oluşan elektriksel potansiyel enerjinin büyüklüğü eksi yüz seksen jüldür. Şimdi gelelim. Bizden sistemin potansiyel enerjisini sormuyor bak gençler, dikkat edin. Sisteminkini sormuyor. Sadece Q iki yükününkini soruyor. O halde Q iki yükü kiminle etkileşime girdi? Q üç ile. Onu yazalım. iki ile üç arasında elektriksel potansiyel enerji dokuz çarpı on üzeri dokuz K sabitini yazdım. Peki Q ikinin yükü nedir? Eksi bir çarpı on üzeri eksi beştir.
Q üçün yükü nedir bakın? bir çarpı on üzeri eksi dörttür. Bölü aradaki uzaklığımız nedir? Metre cinsinden alacaktık. bir çarpı on üzeri eksi bir olur. Bu işlemi yaparsak bakın eksi beş ile eksi dördün toplamı eksi dokuz. Bir defa şunlar gitti. Peki yukarıda ne kaldı? dokuz. Eksi bir yukarıya artı olarak çıktı. Ama önce bir yazalım bakın. <clears throat> İşlem hatası yapmayalım. Eksi dokuz çarpı on üzeri eksi bir. on üzeri eksi bir yukarı artı olarak çıkar. Demek ki eksi doksan joule imiş. Bunu da yazdım. iki ile üç arasındaki elektriksel potansiyel enerji eksi doksan jüldür. Bizden neyi istiyor? Q ikininkini istiyor. O zaman bu ikisinin toplamı eksi iki yüz yetmiş jüllük bir potansiyel enerjiye sahipmiş.